Herkese selamlar, hayırlı günler, bol kazançlar sevgili arkadaşlar. Ben Mustafa Kaya. Yine yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu Vigo Kurye. Vigo Kurye ile ilgili birçok sıkıntılar, sıkıntılı haberler var sevgili arkadaşlar. Vigo'da çalışan, getir depolarına çalışan esnaf kuryelerle ilgili, Vigo'da faaliyet gösteren arkadaşlarla ilgili benim kanalıma da yüz yüze görüştüğüm arkadaşlarımla da birçok şikayetler var. Bu şikayetler neler arkadaşlar? Vigo'da neler oluyor? Vigo, Vigo'daki değişim e, nelerdir? Bununla ilgili sizlere bir video hazırladım. Dilerseniz hep birlikte videomuzun devamına geçelim. Evet sevgili arkadaşlar, Vigo Kurye'yi zaten bilmeyeniniz yoktur. Vigo Kurye ile ilgili ben de kanalımda bundan geçtiğimiz yıllarda Vigo Kurye'nin videosunu yapmıştım. Esnaf kurye olarak otuz artı üç ile faaliyete başlamıştı. Ee, ondan sonra değişiklikler olmuştu arkadaşlar. yirmi yediye düşürmüşlerdi. Tekrar otuza çıkarmışlardı. Tekrar otuz artı üç, eski kuryelerini otuz artı altı gibi e, rakamlarla faaliyete devam ediyordu. Son zamanlarda Vigo Kurye ile ilgili, Vigo Kurye'de faaliyet gösteren arkadaşlarımla ilgili biraz şikayetler geldi bana. Ee, ve abi sesimiz olur musun, bizimle de ilgili bir video yapar mısın diye benimle paylaştılar. Ben de bu videoyu arkadaşlarım için yapma kararı aldım. Vigo Kurye'de faaliyet gösteren arkadaşlarım, özellikle depolarda faaliyet gösteren arkadaşlarım Vigo e, getir depolarına arkadaşlar kuryelerini verdi ve getir depolarına giren arkadaşlarımızda sorunlar oluşmaya başladı. Çünkü Vigo'nun e, çalışma şartıyla, disipliniyle Getir Kurye'nin çalışma disipliniyle ve çalışma şartları farklılık gösteriyordu. Ve doğal olarak arkadaşlarımız, Vigo'da faaliyet gösteren arkadaşlarımız e, Vigo Kurye bir anda Getir deposuna kuryelerini verdiği için burada e, kuryeler biraz sıkıntı yaşadılar. Ne sıkıntılar yaşadılar? Tabii ki e, Getir'in kurallarına uymak zorunda kaldılar. Getir'i zaten anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Getir'de faaliyet gösteren arkadaşlarım bilirler. Çok aşırı derecede e, disiplinli ve resmi bir şekilde çalışan firma. Getir'le ilgili zaten e, çok fazla arkadaşlarımızın şikayeti yok. Ama Vigo ile ilgili birçok arkadaşımızın şikayeti e, var ve Vigo'da bence şu an için kazanlar kaynamaya başladı. Artık yavaş yavaş Vigo'yu bırakmaya başladılar. Çünkü e, Getir benim kurallarıma, benim şartlarıma uyacaksınız diyor kuryelere. Benim şartlarıma ve e, kurallarıma uymadığınız takdirde e, işinize son veririm diyor ki bu doğal olarak da e, hakları. Çünkü e, Vigo'da faaliyet gösteren esnaf kurye arkadaşlarım bir anda Vigo Getir'e verdi bu arkadaşlarımızı. Bu arkadaşlarımız da doğal olarak Getir depolarına sıkıntı yaşamaya başladılar.
Neden? Vigo'nun şartlarında biraz rahat rahat takılıyorlardı. Ama Getir'in şartlarında öyle rahat rahat takılmak yok. Çünkü gittiğiniz yeri, geldiğiniz yeri, ne zaman gittiniz, ne zaman geldiniz, bunlar sürekli Getir'de takip altında. Ve şu anda da faaliyet gösteren arkadaşlarımızın birçoğu e, Vigo'yu bırakmaya başladılar. Bu sadece İstanbul için geçerli değil. Birçok illerde, ben biliyorsunuz geçtiğimiz haftalarda İzmir'deyim. İzmir'de de birçok arkadaşımız e, Vigo'yu bıraktılar. Diğer illerden de isimlerini vermeyeyim. Diğer illerden de Vigo ile ilgili arkadaşlarımızdan şikayetler geliyor. İstanbul içinde aynı şekilde arkadaşlarımızdan şikayetler geliyor. Biliyorsunuz kurye camiasındayım. Kuryelerle sürekli içli dışlıyım. Kuryelerle ilgili uygulamalarla ilgili videolar çekiyorum. Arkadaşlar benimle irtibata geçiyorlar ve bir firma daha var arkadaşlar. O firmada da büyük çıtırtılar olmaya başladı. Onunla da ilgili bir video çekeceğim. Çünkü o firmada faaliyet gösteren arkadaşlarım da madem Mustafa abi bizim sesimiz oldun, bizimle de ilgili, bizim çalıştığımız firmayla da ilgili e, video çek dedi. Onunla da ilgili video çekeceğim. Yalnız şuradan şunu bildirmek isterim. Arkadaşlar biz hepimiz motosiklet kullanıcısıyız. Hepimizin aklı başında. Hepimiz e, firmalara giderken araştırmalar yapıyoruz. Firmanın çalışma şartlarını, çalışma prensiplerini, o firmada kalıcı olup olmayacağımızı e, veyahut da e, işi bilen adamların yaptığı sistem bu. O firmada uzun ömürlü olup olamayacağımızı araştırmamız lazım. Zaten e, Vigo biraz sallantıdaydı. Bu olayla ilgili tam sallantıya geçti. Çünkü zaten eleman bulmakta sıkıntı çekiyorlardı. E, şu an için bu yapmış oldukları olaylarla da e, eleman bulma olayını bana göre tamamen sıfırladı. Kuryelerin tercihi Vigo olacağını düşünmüyorum. Kendi adıma konuşuyorum bunu. Çünkü e, kendi elemanlarını Getir'e verdi. Getir'deki kurallarla Vigo'daki kurallar değişiklik olduğu için doğal olarak kazan kaynamaya başladı. Birçok kişi e, Vigo'yu bıraktı. Ama e, faaliyet gösteren arkadaşlarımız da var. E, inşallah e, ilerleyen zamanlarda bu arkadaşlarımız da mağdur olmazlar. Getir'le e, ilgili herhangi bir sıkıntıları yok ama Vigo'da faaliyet gösterip oraya geçen arkadaşlarımızın çok büyük sıkıntıları var. Eminim ki bu videonun da altına o arkadaşlarımız e, sorunlarını, sıkıntılarını yazacaklardır. Diğer bir firma daha var dedim. Ondaki çıtırtılar daha da büyük sevgili arkadaşlar. Bilindik, tanındık firma. Hatta ben de videosunu yapmıştım. E, o firmayla da ilgili büyük sıkıntılar var. Birçok arkadaşımız o firmayla da ilgili sorunlar yaşıyor şu anda. E, onunla da ilgili bundan sonraki videomda arkadaşlarıma söz vermiştim. Onunla da ilgili video çekeceğim. Buradan sizlerle paylaşacağım. E, dilerim hepinizin hakkında hayırlısı olur. Çünkü yaklaşık, yani örnek diyorum, Bir ilde birçok arkadaşım, yani aşağı yukarı beş yüz tane arkadaşım bu Vigo'nun Getir'e geçmesiyle ilgili birçok sorunları dile getirdi. Ama arkadaşlar yapacak hiçbir şey yok. Yani ne yaparsanız yapın hiçbir şey yapamazsınız. En kötü işte şu an yaptığınız gibi e, firmanızı değiştirirsiniz ya da bulunduğunuz ile yeni yeni firmaların gelmesini beklemekten başka yapacak bir şeyiniz yok. Çünkü e, bu seçimler bizim seçimleriniz, yani sizlerin kendi seçimleri. Çünkü firmalara gitmeden de araştırmalar yapıyorsunuz. Paralarını, fiyatlarını duyuyorsunuz firmaların. İşte örnek diyorum, işte kırk lira artı üç lira veriyor. Yanlış anlamayın. Hepiniz işte o bu firma böyle güzel paralar veriyor diyorsunuz. Peşinden uçuyorsunuz. Ondan sonra da yanlış anlamayın, böyle patlıyorsunuz. Patladığınız zaman da e, doğal olarak aa böyle oldu, abi böyle oldu, şöyle oldu. Zaten biz patlayacağınızı söylemiştik. E, ama yanlış anlamayın. Tabii bu güzel bir şey değil ama üzülüyoruz ama bir anda da tercihlerinizi siz kendiniz yapıyorsunuz. Tercihlerini kendiniz yaptığınız için doğal olarak da üzülmemeniz lazım. Çünkü bir firmaya, hangi firmaya giderseniz gidin, bu kurye sektörü değil. Hangi firmaya giderseniz gidin, öncelikle yapmanız gereken o firmayı araştırmak. Sevgili arkadaşlar, hani iki kere iki dört eder derler ya arkadaşlar. Bu böyledir. Çalışacağınız firmayı araştırmanız lazım. Geleceğinizin orada uzun ömürlü olmanız lazım. Örnek diyorum, şimdi A firmasına gittiniz, otuz beş artı beş aldınız, altı ay yedi ay çalıştınız. E şimdi firma sıkıntılar yapmaya başladı. E bu altı aylık kazancınız zaten gidecek. Ama sürekli düzgün bir şekilde uzun ömürlü başka bir firmada çalışsaydınız hiçbir şekilde kazancınız e, kayıp olmayacaktı. Daha da artınız olacaktı. Dilerim hayırlısı olur. Yapacak bir şey yok. Demek ki e, bu şekil uygun görmüş firmalar. Yapacak bir şey yok. E, en kısa zamanda e, yeni iş bulma dileğiyle diyorum ama şu anda da ekmek aslanın ağzına. Dün haberleri seyrettim. İşsizlik oranları almış başını gitmiş tavan. E tabii ki başka firmalara başvuruyorsunuz. Başka firmalarda da kontenjanlar dolu olduğu için doğal olarak sıkıntıları yine siz yaşıyorsunuz. O yüzden şu anda ee, bu tarz olayları takip eden arkadaşlarımız bir anda e, kaymaya başladı. Kendine sağlam firmalar bulmaya başladılar. Dilerim sizler için de hayırlısı olur. E, kendinize çok iyi bakın. Anlarınızı dile getirin dediniz. Ben de sizler için videoyu yaptım. Sorunlarınızı dile getirdim. İsteyen arkadaşlarımız e, bu videonun altına yorumlar kısmına sorunlarını dile getirebilirler. Kendinize çok iyi bakın. Bol kazançlarınız olsun.